Araç mı alamıyorsun? Artık hiçbir önemi yok çünkü daha pahalıya araç alabiliriz. Araç alamayan kişilerin, yani kredi notlarının zayıf olduğu kişiler başvuru olarak tabii ki de senetlere yöneliyor. Senetlere yönelmesi de ne demek? Galerilerin ve aynı şekilde büyük filoların insanları tek bir yere yönlendirmesi, güvenilir bir yere yönlendirmesi. Piyasada da senet kısmında en güvenilir yer otosor. Bu sistemin sizlere vaat ettiği şey ise peşinat olarak %20 veyahut da %30 peşinattan başlayan fiyatlandırmalarla sizlere kolaylık sağlıyorlar. Tabi burada %20 diyorlar ama %20'lik kısımda zaten kredi notunun sağlıklı olan kişiler için. Yani aslında krediye de başvurabilen kişiler buraya başvurdularsa kredi notu düşük olan kişilere göre avantajları %30 peşinattan ziyade %20 peşinatla başlamaları demek. Bu peşinat verildikten sonra aracın tabii ki de yaşı tipine göre de 48 aya kadar da taksit imkanı sunuyorlar Otosor'da. Sistem üzerinden aracınızı belirledikten sonra ister internet üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz, isterseniz de Otosor'un çağrı merkezine ulaşarak oradan da başvuru sürecinizi başlatabiliyorsunuz. Başvuru sürecini başlattıktan sonra zaten yapmanız gereken tek bir şey var, o da beklemek. Yaklaşık 3 ile 5 iş günü içerisinde bekledikten sonra çağrı merkezinden sizlere ulaşıyorlar ve bunun sonucunda zaten değerlendirmeyi sizinle paylaşmış oluyorlar. Başvurucu sürecinde tabii ki de taciz atışları yaparak da süreci hızlandırmak için taleplerde bulunabiliyorsunuz. Ben bundan öncesinde otosor üzerinden alışveriş yapmak istedim ve bu süreçte bana geri dönüş yapılma süresi uzadığından dolayı da çağrı merkezini arayarak sürecin hızlandırılmasını talep ettim. Ve bu talep karşılığında aslında çok da uzamadan bir dönüş sağlandı. Sağlanan dönüş ise olumlu olarak sonuçlandıydı. Bundan sonrasındaki süreçte ise sizinle bireysel olarak bir müşteri temsilcisinin devam edeceğini bildiriyorlar. Tabi burada müşteri temsilcisi sizle beraber devam edecek ama çok da sağlıklı bir iletişimde bulunmuyorlar açıkçası. Bana WhatsApp üzerinden ulaşım sağladılar. WhatsApp'tan ulaşım sağladığında ise yaptığı ilk şey yaklaşık bir 15-20 metinlik iletilmiş olan bir mesaj bombardımanıydı. Bunun arkasına ben şaşkınlıkla artık tepki verdim. Çünkü şu şekilde söylemek istiyorum. Bana ilettiği mesajlar benim talebim doğrultusunda değildi. Sonrasında ben anlamlandıramadığımı paylaştım. Bunun arkasına tekrardan bir sohbet gelişti. Bana tekrardan ilettikleri metinde ise benim 24 aylık başvurmuş olduğum sürece 36 aylık bir dönüş sağlandı. Başvuru yaptığım fiyatın yine aynı şekilde farklı bir tutarıyla dönüş sağlanmış oldu. Bunların dışında da döndüğümüzde de web sitesine ben başvururken bana hiç bildirilmemiş olan 19.000 küsür liralık bir dosya masrafı da yine bu mesaj içerisinde bana aynı şekilde iletilmişti. Tabii ki de bunlarla da bitmiyor ekstraları. Bunların yanı sıra da 8 aylık bir kasko maliyeti de çıkardılar bana. Bunları gördükten sonra da açıkçası yaklaşık 400.000 TL'lik bir arabanın 1 milyon 100 bin civarı bir ödemelere tekabül ettiğini görünce de açıkçası ben de fikirlerimi değiştirip farklı bir yönde ticaret yapmak istedim. O yüzden otosor sisteminden vazgeçtim ve farklı bir ödeme stiliyle aracımı aldım. Ödeme tarafına döndüğümüzde ise tabii ki de diğer alternatiflere göre bakarsak benim değerlendirdiğim kısımlar kredi ve bununla beraber de kredi kartı oldu. Aslında daha çoğunluğunda kredi kartı üzerinden tamamlamış olduğum bir ticaretti. Ama bu senet tarafına döndüğümüzde ise çok daha fazla bir faiz yükü var.
Yani zaten az önce de söylemiş olduğum gibi 1 milyon civarlarına geliyor 400 binlik bir araba. Bu da absürt bir fiyat. Ama bu tabii ki de absürtlüğün bir yararı yok mu? Ne kolaylığı var. Vade olarak da dediğim gibi 48 aya kadar vade imkanı da sunuyorlar. Bunları bilerek de düşünürseniz tabii ki de tercih de sizlere kalmış. Otosor'la hemfikir oldunuz ve ticaretinizi devam ettirmek istiyorsunuz. Peki her şey yoluna gittiği senaryoda nasıl bir yol karşınıza çıkıyor? Aracı almaya notere ulaştığınızda ödeme kısmını yapmak için öncelikli olarak noter masrafı, bununla beraber yine aynı şekilde dosya masrafını ödüyorsunuz. Bunların yanında da zaten başlangıçta belirlenmiş olan %20 veyahut da %30 minimum olmak üzere yapmış olacağınız peşinatı Otosor'a iletiyorsunuz. Otosor sizler adına bütün parayı karşı tarafa iletiyor ve burada noter esnasında satış sizin üzerinize yapılmış bulunuyor. Satışı yapılan arabanın üzerine tabii ki de belirlenen vade boyunca da satılamaz ibaresi de bulunmakta. Tabii ki bu satılamaz ibaresi de sizin senetleriniz tamamlandığında ortadan kalkmış. Araç da tabii ki de sorunsuz bir şekilde üstünüze geçmiş bulunuyor. Burada bahsettiğim şeyler benim deneyimlerim üzerine yaşanmış olan olaylar. Sizler de bununla alakalı bir deneyiminiz varsa aşağıda yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bundan sonra başvuru yapacak kişiler de aslında en sağlıklı bilgileri buralardan edinmiş oluyorlar. Bana da destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.